Merhabalar. Konumuz işverenler kadar çalışanları da ilgilendiren VKS. Yani yüksek nitelikli personel çalışma izni ve vizesi. Yüksek nitelikli uzman çalışma izninin normal çalışma iznine göre avantajları nelerdir? 1. İşveren yabancı personel çalıştırmak için özel bir izin almak zorunda değildir. 2. Yüksek nitelikli uzman vizesi ve çalışma izni alan yabancı personel ülkeye giriş yaptığı günden itibaren 90 gün boyunca ikamet adresi beyan etme zorunluluğundan muaftır. Bu kalış süresini aşacaksa registre yani ikamet ettiği yerin ibrazını yapar. Bu süre normal şartlarda 7 gündür. 3. Rusça dil sertifikası ve sağlık raporu alınmasına gerek yoktur. 4. Çalışma izni ve vize süresi direkt 3 yıllıktır. Fakat personel ile imzalanması gereken iş sözleşmesi de yine 3 yıllık olmalıdır. Yani vize imzalanan iş sözleşmesinin süresine göre verilmektedir. 5. VKS alan yabancı personel vize süresi kadar oturum izni de alabilme hakkına sahiptir. Ayrıca vize süresi kadar aile üyelerine de vize ve akabinde oturum alma hakkına sahiptir. VKS sahibi yüksek nitelikli uzman iş sözleşmesinin yenilenmesi şartıyla sahip olduğu vize, çalışma izni ve varsa oturum iznini her 3 yılda bir güncelleyebilmektedir. Peki bu konuda işverenlerin bilmesi gereken konular nelerdir? 1. VKS ile çalıştırılan personelin yıllık gelirinin 2 milyon rublenin altında olmaması gerekir. Bu da aylık minimum 167 bin ruble maaş ödenmesi anlamına gelmektedir. 2. Çalışma Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu listede belirtilen pozisyonlarda yabancı personeller çalıştırılabilmektedir. 3. İşverenler İçişleri Bakanlığı'na bağlı birim olan Göçmen Kurulu'na her çeyrek sonu mutlaka yabancı çalışana belirtilen maaşın ve ilgili vergisinin ödendiğine dair muhasebesel beyannamede bulunmak zorundadır. 4. İşveren VKS'li yabancı çalışanına ve varsa aile üyelerine sigorta poliçesi yaptırmak zorundadır. 5. İşveren yüksek kaliteli uzman personelinin işten çıkışını 3 gün içerisinde İçişleri Bakanlığı Göçmen Kurulu'na bildirmek zorundadır. Aynı bildirim işe girişi yapılırken de yapılmak zorundadır. 6. Sözleşme imzalanan ve vizesini alarak Rusya Federasyonu'na gelen yüksek kaliteli uzman mutlaka göçmen ofisine giderek çalışma kartını almak zorundadır. Bahsi geçen kartı almadan bir yabancının çalışma yetkisi bulunmamaktadır. Yani vize ülkede bulunma, çalışma kartı ise çalışma yetkisi verir.
7. İşveren yabancı personelinin kimlik bilgilerindeki herhangi bir değişikliği yine göçmen ofisine bildirmekle yükümlüdür. 8. İş sözleşmesinin vaktinden önce feshedilmesi durumunda yabancı personelin bir ay içerisinde yeni bir iş bulamaması halinde var ise aile üyeleriyle birlikte ülkeyi terk etmesi gerekmektedir. 9. Yabancı personellerin, özellikle yüksek kaliteli uzmanların belediye, askeri, devlet sırlarının bulunduğu iş kolları, güvenlik, muhasebe ve benzeri alanlarda çalıştırılması yasaktır. Peki bu çalışma izni ve vize başvurusu için yapılması gerekenler nelerdir? Bir, işveren tarafından hazırlanmış yabancı çalışanı ülkeye davet eden davet mektubu. 2. Yabancı personelin Rusya Federasyonu'nda herhangi bir suça bulaşmaktan dolayı deport edilmesi halinde bu masrafların işveren tarafından karşılanacağını taahhüt eden garanti mektubu. 3. Hem işveren hem çalışan tarafından karşılıklı olarak imzalanmış iş sözleşmesi. 4. Firmanın vergi levhasının noter onaylı kopyası. 5. Firmanın resmi banka hesabından ödenmiş devlet harcı dekontu. 6. Personelin pasaport kopyası ve Rusça çevirisi. 7. 2 adet vesikalık fotoğraf. 8. İşveren tarafından yapılmış sağlık poliçesi. 9. İşlemleri takip edecek olan kişiye verilmiş olan vekaletname. Son olarak süreç ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Az önce bahsettiğim bütün bu evraklar hazırlandıktan sonra genel müdür ile birlikte göçmen ofisine onay için başvuru yapılır. İlgili müdürlükten onay alındıktan sonra önce çalışma kartı başvurusu yapılır. Çalışma kartı başvurusu yapıldığına dair alınacak olan resmi belge ile vize davetiyesine başvurulur. Başvurudan sonra takribi 20 gün içerisinde çıkan davetiye istinaden yabancı personel bulunduğu ülkede vizesini alarak Rusya Federasyonu'na gelir. Rusya Federasyonu'na geldikten sonra da göçmen ofisine bizzat kendisi giderek çalışma kartını teslim alır. Çalışma kartını teslim aldığı günden itibaren de yabancı personelin resmi olarak işe girişi yapılır.